Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız.
Ee, önce
Arkanda.
mor lahanamızı kesip sıcak su koyuyoruz ve 10 dakika bekletiyoruz.
On.
Sonra ma- sonra bardaklarımıza sirke, çamaşır çamaşır deterjanı, bebek şampuanı, çamaşır suyu ve limon suyu koyuyoruz.
Sil. Ve si em, ve şimdi
Şimdi de sizlerle birlikte eee mor lahananın suyunu ya bunlara dökeceğiz.
em, Masal sen başla.
Tamam. Dur alayım.
Masa önüne geçme, önüne geçme. Masa önüne geçme.
Tamam. Tamam dökebiliriz.
Ah!
Masal biraz daha şöyle dökersen. Rengi aldı.
Biraz döküldü ama.
Şöyle tutalım.
Dök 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 bir.
Abi
Birazcık daha dökeyim.
Tamam.
Çok güzel bir renk aldı.
Benimkine dökelim mi abi?
Hem olur.
Artık azaldı.
Tamam. Bunu sen yap.
Tamam.
En sonuncuyu da ben yapacağım. <laughs> Dökecektin az da.
Hangi renk oldu ya? Biraz daha dök. Tamam.
Ve bu kadar.
Abi şuna biraz daha Abi.
Evet. İçindekini de ona dök. <laughs> Gidiyordu az da. Ve böyle oldu arkadaşlar. Sizce nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Renkleri güzel mi? Ben şunun rengini çok beğendim.
Benimki için de bu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.